Bugün sizinle birlikte Clash of Clans'ın üçüncü bölümündeyiz. Herhalde üçüncü bölümündeyiz. Yok ya üçüncü. Hadi diyelim üçteyiz. İnşallah level atlamamış. üçteyiz. Şimdi bizim ilk D ile başladık arkadaşlar. Biz savaşımız savaşımız. Saldırıya girelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha böyle videoların gelmesi için like, like ve yorum atmayı unutmayınız. Bir üç bin like. Ya buraya saldırayım mı? Bebek için. Saldırayım mı? Saldır. Saldırayım mı? Saldır. Bekle, buraya saldırmış. Buraya hele hele. Arkadaşlar ben bir Keloğlan'ım. Yedi kulağım var. Şakayım. <laughs> Ha. Nasıl arkadaşlar? Ben bir Keloğlan'ım. Yedi kulağım, üç ağzım. İşte ben sevmem yalan. Çünkü benim adım Keloğlan. Evim var, bir arabam var, sekiz tane evim var. Öyle birisi var mı be kardeşim? Bir tane barbarla saldırdım, alamadım. Teslim ol ben. Arkadaşlar bu, bugün sizlere savaş yaptım. Çünkü adamlarım çok az. Bugün sizlere belediye nasıl yükseltirim? Param. Diyelim ki param çok ama daha yükselmiyor. Bakın altın deposu. Yükselte basıyorsunuz, yükseliyordur. Yükselte basınca oradan yükseliyor. Bak bana kırk beş elmas gerekmiş. Ben istesem bunu şu an yükseltirim ama yükseltmek yok. Ben şimdi belediyemi zaten birazdan sekizinci seviyeye yükselteceğim. Bakın arkadaşlar bugün sizinle okçu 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 tanıtacağız. Okçu deme şekli çok kötü oldu. Bunun için özür dilerim. Eğitim süresinden başlayalım. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Saniye başı hasarı dokuz. İsabet puanı yirmi. Eğitim maliyeti seksen iksir. Eğitim süresi sekiz saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi barbar. Saniye başı sekiz hasar. İsabet puanı kırk beş. yirmi beş iksir. Eğitim süresi altı saniye. Deve giriyoruz. Saniye başı on sekiz, on dört. İsabet puanı yüz altmış. üç yüz altmış. Eğitim maliyeti yedi yüz elli iksir. Eğitim süresi kırk saniye. Evet, daha öbür videolarına tanıtacağım. Bu çok kısa bir video oldu. Herkese bay bay. Beğeni tuşuna abone olmayı unutmayın.